DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Bugün 7 Ağustos Pazartesi, haftanın ilk işlem gününde tekrardan sizlerle birlikteyiz. Birazdan işte demin bir aksaklık oldu ama kusura bakmayın, hemen düzelttik. Hemen hız kesmeden tekrardan devam edelim. Yeni bir hafta tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine gündemler yoğun. İlk olarak pazartesi günü biraz daha sakin geçiyor. Yine piyasalarda durgun hareketten bir fiyat hareketleri var. Ama son dakikada gelen bir satışlar sonrası küçük bir düşüşler yaşanmaya devam etti. Ama umarım bu hafta böyle gitmez. Daha farklı hareketler görürüz inşallah. Ama şunu söylemek istiyorum, özellikle ABD tarafında risk gittikçe artmaya devam ediyor aslında. Birazdan yayınımızda bunu detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız ama bu sadece kripto para piyasası değil, genelsel piyasaları da olumsuz bir şekilde etkileyebilecek bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Zaten birazdan bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. O yüzden çok lafı uzatmadan hemen yayınımıza başlayalım. İlk olarak endeksler tarafında Borsa İstanbul tarafına bakalım. Borsa İstanbul tarafında yine rekorlar üstüne rekorlar gelmeye devam ediyor. Son 24 saatlik dilimde 7486 seviyesine kadar yükselen BIST 100 şu an içerisinde 7448 seviyesinde. Bizim maalesef beklediğimiz o düzeltme gelmedi ama şu an içerisinde çok farklı bir senaryo ortaya çıkmaya başladı. Hem de etkenleri de baz alacak olursak hem teknik tarafını hem de etkenler tarafını ele alacak olursak şu an içerisinde BIST 100'de eğer 7450 seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış gelmesi halinde 7550 ve akabinde hemen 7800 seviyeleri BIST 100'de takip edilebilecek bir seviyelerde. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. <clears throat> Yani şu an içerisinde aslında teknik tarafını birazcık kenara bıraktım ama şu an beklediğimiz etkenlerin gerçekleşmesiyle ve olabilecek etkenlerin de ihtimalleri ele alacağımız için şu an içerisinde BIST 100'de bir yükseliş söz konusu. O yüzden şu an içerisinde bizim beklediğimiz bu diğer düzeltme biraz daha gecikmeli bir şekilde olacağını da söylemiş olalım. ABD tarafına yani S&P 500 ve Nasdaq tarafına gelecek olursak onlar da halen düşüşlü bir şekilde devam ediyor. Özellikle zaten teknik tarafından Nasdaq tarafı biraz daha aşağı yönlü gözüküyor ama S&P 500 biraz daha toparlanma yapabilirse bu biraz durumu değiştirebilir. Avrupa ve Asya tarafına gelecek olursak Avrupa tarafı biraz daha böyle yine nötrleme hareketler olduğunu söyleyebiliriz. Yani hem negatif hem pozitif olmak şeklinde. Ama Asya tarafı için aynı şey söyleyemem. Özellikle Çin tarafında biraz daha farklı hareketler, yani negatif hareketler söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Yani şu an içerisinde özellikle Çin tarafının biraz daha pozitife dönmesi ve Nasdaq S&P 500 tarafında pozitife dönmesi en azından piyasalarda biraz daha rahatlama hareketi olabilir. Değerli metaller tarafına gelecek olursak da ons altın aslında bu hafta düşüşe resmen dur dedi diyebiliriz aslında. <clears throat> Biliyorsunuz ki 1935 seviyesindeki altındaki kapanışlar bizi 1915 ve 1915'in de kaybedilmesi çok kolaylık sağlayacaktı zaten. Ve akabinde hemen 1800 dolara kadar düşebilecek bir ons altın hareketi bu hafta görülebilirdi. Ama şu an ons altın 1935 seviyesini koruyor ve direnmeye çalışıyor. Haftalık kapanışta 1935'in üstüne gelmesi olumlu olarak da değerlendirilebilir. Ve şu an içerisinde bizim aslında haftanın ilk günü olmasıyla beraber bugün günlük kapanışta 1945 seviyesinin üzerinde yapması halinde 1950 seviyesindeki direnci kolaylıkla kırılabilecek bir duruma getirebilecektir. Yani biz yarın 1950 seviyesinin üzerinde bir kırılma hareketi görebiliriz. Ama öncelikle bugün içerisinde günlük kapanışı bizim söylediğimiz 1945 seviyesinin üzerinde yapması gerekiyor. Yoksa ons altın tarafında 1935 seviyesi de çok fazla güçlü kalamayacaktır. Zaten şu an biraz zayıf bir bölge olarak da değerlendiriliyor. O yüzden çok çok dikkatli olalım. Gümüş tarafına gelecek olursak da gümüş tarafı şu an içerisinde güçlü kalmaya devam ediyor diyebiliriz. Yani aslında gümüşün şu an içerisinde 23.65'i aşması halinde tekrardan 24 seviyeleri çok rahatlıkla görülebilecek bir fiyat hareketi gerçekleştirebilir. Dolar ve euro tarafına gelecek olursak dolar ve euro tarafı şu an içerisinde biraz daha halen güçlü bir şekilde baskılanmaya devam ediyor diyebiliriz. Özellikle dolar tarafı daha sıkı bir şekilde 26.90 seviyelerinde tutulduğunu söyleyebiliriz. Yani şu an içerisinde bir rahatlama hareketi yok aslında. Bu baskılama hareketleri bırakıldığı an biz şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Dolar tarafının net bir şekilde hemen 28 dolar seviyesine çok rahatlıkla gidebileceğini sizlere aktarmış olalım. Zaten bu akabinde Euro'nun da yükselişine sebebiyet verecektir aynı şekilde. Yani ama şu an net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Doların net bir şekilde 26, 90 ve 95 arasında sabit bir şekilde tutulduğunu söyleyebiliriz. Ama şu an bir de bu hafta özellikle hatta şimdi gelelim. ABD enflasyon verisi var Perşembe günü. TÜFE verisi şu an içerisinde beklenti üstü, yani geçenki veri %3 açıklanmıştı ve şu an 3.3, yani enflasyonun artacağı yönünde bir durum söz konusu. Bunun olması zaten şu an içerisinde iyice hem geleneksel piyasalar için de olumsuz olarak değerlendirilir ve bu da aslında yine TL'nin değer kaybına neden olacağını da söylemiş olalım. Neyse, bunu söyledik sizlere. Bu hafta şu an içerisinde ekonomik takvimde aslında piyasaları ilgilendiren bir durum söz konusu yok aslında. Yani makroekonomik takvimde bir şeyi takip edemeyeceğiz ama haberleri yakından takip alalım. Yarın ise Almanya'da TÜFE verisi takip edilecek. Şu an içerisinde sabit kalacağı yönünde beklentiler var. Ya aslında sabit kalması piyasalar için aslında yine olumlu değerlendirilebilir. Çarşamba günü, yani şu an içerisinde çarşamba günü takip edilecek çok önemli veriler yok ama ham petrol stokları takip edilebilir. Yani özellikle burada petrol stoklarını takip eden ve fiyatlarını çok yakından ilgilendiren, Brent petrol fiyatını ilgilendiren noktada bu alımları yapan yatırımcılar bu noktada bunu yakından takip edebilir. Perşembe günü aslında en önemli günlerden bir tanesi. İki veri var. Birincisi zaten en büyük etken TÜFE verisi ve sonrasında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Şu an içerisinde enflasyonun yüksek geleceği yönünde bir beklenti var. Şu an içerisinde zaten hafta neredeyse 3, bugün saymayalım, 3 gün kaldı. Ve geçeceğimiz bu 3 gün içerisinde fiyatlanma olacaktır Bitcoin'de ve bu da aşağı yönlü hareketler görülecek ve sonrasında eğer enflasyon yüksek gelmesi halinde Fed tarafında bir sessizlik yaratmayacaktır. Fed tarafındaki yetkililer de hemen bir basın toplantısı açıklamalarda gelecektir. Akabinde olumsuz açıklamalar, şahin açıklamalar, faiz arttırma yönelik konuşmalar gelecek ve bu da aslında piyasayı daha çok aşağı yönlü çekeceğini de aktarmış olalım. Yani aslında Perşembe günden sonraki süreç bayağı bir sancılı bir dönem olacağını da söyleyebiliriz aslında. Enflasyonun tekrar yükselmesi doğal olarak piyasalarda tekrardan düşüş yaşamasına neden olacaktır. Ve akabinde işsizlik haklarının yararlanma başvuruları var. Şu an bu yüksek geleceği yönünde bu olumlu olarak değerlendirilebilir ama enflasyon yüksek gelmesi akabinde eğer işsizlik haklarının yararlanma başvuruları da 227 bin altında gelmesi durumunda bu düşüş daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. En azından beklenti üstü, yani 230K ve o üstü gelmesi durumunda Birazcık olumlu olarak değerlendirilir ama bu düşüşü yine etkilemeyecektir. Yani durduramayacaktır ama en azından birazcık piyasalar bir tane veriyi olumlu olarak değerlendirip ona göre bir akış yönünde belirleme hakkına sahip olur. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Cuma günü ise aynı şekilde yine takip edeceğimiz noktada Birleşik Krallıklar tarafında gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Bunu yakından takip edeceğiz. Bu da sabit kalacağı yönünde bir veri olarak da takip ediliyor diyebiliriz aslında. Sonrasında Türkiye'de perakende satışları açıklanacak. Bir önceki veri %2.1'di. Şu an içerisinde bir beklenti yok. Ama şu an içerisinde beklenti üstü olarak beklenen bir veri var. Bu da 2.2 gibi bir veri konuşuluyor şu an içerisinde. Bu da açıklanacağı zaman takip ederiz. Ve sonrasında yine piyasaları çok yakından ilgilendiren üçüncü verilerimizden bir tanesi de üretici fiyat endeksi üfe verisi olacak. Bu da beklenti üstü geleceğini, yüksek geleceği yönünde zaten enflasyonun artacağı bu noktada üretici fiyat endeksi yani üfe'nin de bu noktada düşüş kalması söz konusu bile olamaz. Yani aslında Perşembe ve Cuma günü bu veriler bu şekilde gelmesi durumunda biz piyasalarda aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Ve teknik tarafta da bizim aslında beklediğimiz bu 27.133 seviyelerine kadarki olan düşüş devam edecektir. Yani aslında biz hatta yani demin bahsettiğim konu gerçekten gerçekleşmesi halinde, ya şimdi enflasyon yüksek gelecek ve enflasyon yüksek gelmesi durumunda Fed tarafında ve Fed'in yetkilileri, hatta bu noktada Powell'ın bile konuşma yapması halinde zaten böyle bir durum olduğu zaman Powell güvercin bir açıklama yapmayacaktır. Yine enflasyon arttı, biz sıkılaştırma politikasını arttırmaya devam edeceğiz. Faizleri arttırmaya devam edeceğiz. Eylül ayında bu faiz artımıyla kalmayıp Eylül ayından sonraki faiz artımlarına da gideceği yönde bir açıklama yapması piyasaları çöküşe sürükleyebilir aslında. Yani çok büyük çöküş olmayacak ama bu bizi 26.000 seviyelerine kadar götürebilecek bir etki yaratabilir. Yani Perşembe, Cuma özellikle bir de hafta sonu içerisindeki hacimsizlikle katarsak biz 26.000 seviyelerine kadar düşebilecek bir Bitcoin hareketi görebiliriz. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Ve hemen habere gelecek olursak ilk haberimiz ise ABD tarafında olacak. Bu durum aslında yani bu demin bahsettiğimiz olaylarla alakalı olacak yine. Şimdi biliyorsunuz ki 2022 yılında biz sürekli şeyden bahsetmiştik. Ne yapalım? 2023 yılında resesyona gireceği yönünde bir yayınlar çekiyorduk biz. Ve şu an içerisinde 2023 yılına girdikten sonraki süreçlerdeki bu resesyon olayı biraz daha durgunlaşsa da, yani bu haberdeki durumlar durgunlaşsa da son bir ay içerisinde ABD'de tekrardan resesyon yaşanacağı yönünde haberler çıkmaya devam etti. Ve son olarak aslında birçok yatırımcının merak ettiği konu şu oldu. ABD'de Şu an içerisinde yaşanacak bir ekonomik durgunluk olduğu takdirde Bitcoin ve Ethereum, yani hatta kripto paralar nasıl etkilenecek yönünde haberler çıkmaya devam etti. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. ABD'de yaşanacak bir ekonomik durgunluk doğal olarak bu aslında piyasaları olumsuz etkiler. Çünkü şu an baktığımız zaman Bitcoin ve Ethereum'da şu an hisse senetleri gibi aynı prosedürde hareket ettiğinden dolayı, aslında aynı eşdeğerde tutulduğundan dolayı hisse senetlerde olduğu düşüş, olacak düşüş Bitcoin ve Ethereum'da da gerçekleşir. Yani şu an bizim aslında evet, ekonomi durgunlaşmaya gitti ABD. ABD zaten kriptoya karşı olduğundan dolayı durgunluk yaşaması Bitcoin ve Ethereum'u yükseltecek yönde haberler veya yorumlar yapmak yanlış olur. ABD'deki yaşanacak bu ekonomik durgunluk doğal olarak yüksek enflasyon oranları çıkacak, faiz artırımlar çıkacak. Bu doğal olarak ekonomiye bir zarar verecek. Aslında buna resesyon diyebiliriz. Böyle bir durumda hem geleneksel piyasalar hem hisse senetleri, emtialar, bunlardaki düşüş doğal olarak Bitcoin burada noktada bir yükseliş sağlamayacak, bir düşüş yaşayacak. Ama şimdi şöyle bir durum varsaymak istiyorum. Yani aslında ikinci bir nedeni var aslında. Yükseltebilecek bir ikinci neden var. Bu da şöyle olur. Şimdi bir durgunluğa gittiği zaman doğal olarak burada bir dolar kaybı değeri yaşanacak. Aslında bu da şöyle olacak. Bir durgunluk olduğundan dolayı karşılıksız bir dolar basımı gerçekleşecek ABD tarafında. Ve bu paralar bastıkça ihtiyaçtan dolayı aslında bu. Ama bunun bir karşılığı yok, olmayacak. Sonuç olarak çünkü durgunluk dönemi olduğundan dolayı herhangi bir karşılık olmayacak. Bundan dolayı para basımından dolayı burada dolar bir değer kaybı yaşayacak. Ve burada aslında birçok insan ve hatta yatırımcılar dolar almayacak. Çünkü değer kaybeden bir şey kimse almaz. Bu noktada insanlar bir gelir kaynağı elde etmek isteyeceğinden dolayı bu talep aslında Bitcoin yani kripto paralara yönelebilme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani böyle bir durum olması durumunda en azından ilk etaptaki o düşüş sonrasında AB tarafında bir dolar basımı ortaya çıkacak, bir para basımı ortaya çıkacak ve bunun etkisiyle beraber piyasalarda belki toparlanma olabilir. Ama ilk etapta Amerika'nın zaten şu an içerisinde böyle bir adıma başvurmayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Aslında şunu söyleyebiliriz. Bu 12 aylık süreçte, 10-12 aylık süreçte ABD'nin böyle bir adım atmayacağını net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani çok büyük bir resesyon olmadığı sürece böyle bir adım atmaz ve bu da aslında kripto paralarda da düşüş yaratır. Yani aslında bu süreç bir yıldan sonra ancak olabilir bu para basımı ve bir yıldan sonraki süreçlerde olduğu zaman o dönem yükselmeye başlar. Ama ilk 6 ay süreç içerisindeki bu durum Bitcoin'i çok fazlasıyla etkileyeceğini söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım ve gelelim ETF başvurularına.
Biliyorsunuz ki Valkyrie bir ETF başvurusunda bulunmuştu. Hatta Spot Bitcoin ETF başvurusunda bulunmuştu. Bundan önceki Bitcoin vadeli Spot Bitcoin vadeli ETF başvurusu şu an içerisinde aktif bir şekilde devam ediyor. Onaylanmıştı biliyorsunuz ki. Ve şu an Valkyrie 3 Ekim'den itibaren Ethereum, Bitcoin vadeli işlemler ETF'ini Spot Bitcoin ve Ether'e çevirmek istiyor bunu. Yani aslında 3 Ekim'den sonra biz Bitcoin vadeli ETF'den çıkıp Spot Bitcoin ETF ve Ethereum ETF'e dönüştüreceğimiz yönünde bir başvurusunu SEC'e iletti. Ve sonrasında şöyle bir durum da yapmak istedi aslında. Şu anki fonun adını da değiştirme talebinde de bulundu. Değiştirmek istedi şu anki fonun talebi ise Valkyrie Bitcoin ve Ether Strateji ETF olarak da bunların adlandırılmasını gerektiğinde talebinde bulundu aslında. Yani böyle bir değişiklik talebinde bulundu. ETF başvurularının artması durumunda zaten bu yine olumlu olarak değerlendirilebilir ama 5 Haziran'daki sonraki süreçlerdeki etkisi şu an maalesef olmuyor. Özellikle BlackRock'ın şu an içerisinde bir soruşturma içerisine girmesiyle beraber bu ETF'ler şu an içerisinde Bitcoin'de bir karşılıksız buldu. Bir karşılık bulamadı aslında. Bu da olumsuz olarak değerlendirildi ama şu an içerisinde bu etkenler daha farklı bir noktada olmuş olsaydı piyasalarda şu an yukarı yönlü hareketler görebilirdik ama maalesef böyle bir durum söz konusu olmadı. Hatta akabinde dün iki şirket daha Bitwise ve ProShares de aynı şekilde ETF başvurularında bulundu. ProShares aslında şöyle bir ETF başvurunda bulundu aslında. Spot Bitcoin ve Ether ETF başvurunda bulundu. Bunları birlikte aslında tek bir çatı altında, bir başvuru altında bulundu. Bitbuy ise bunları ayrı ayrı bir şekilde, yani Bitcoin'i ayrı, Ether'i ayrı bir şekilde başvuruda bulundu ama ProShares bunu iki, yani aslında iki parametreyi tek bir parametre altında başvurusunu yaptığını söyleyebiliriz aslında. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım ve şu an içerisinde SEC'in elinde 12 adet, yani aslında Cuma günden başlayan ve son 3-4 günde başlayan Ethereum vadeli ETF başvuruları totalde 12 adet oldu. Yani şu 2-3 günde Ethereum vadeli işlem ETF'leri artması Ethereum açısından da çok büyük bir etki yarattı diyebiliriz aslında. Ama şu an baktığımız zaman birçok izleyici şunu söyleyecek. Neden yükselmiyor? Baktığımız zaman şu an içerisinde yükselebilecek diğer etkenler yok. Şu an olumsuz havalar çok piyasada var. Özellikle AB tarafında durgunluk söz konusu olmaya başladı. Ve sonrasında makroekonomik verilerde veriler olumsuz olarak bekleniyor. Yani aslında piyasaları daha çok büyük bir şekilde etkileyebilecek etkenler olduğundan dolayı aslında bu haberler şu an içerisinde biraz etkisiz kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani o yüzden şu an içerisinde bu haberler aslında bir karşılıksız kaldı diyebiliriz. Ama SEC tarafında şu an içerisinde özellikle Ethereum vadeli ETF'lerin onaylanma sürecinin çok kısa bir şekilde gerçekleştiği yönünde de yorumlamalar yapılmaya başladı. Böyle bir durumda olması ise biz Ethereum tarafında bağımsız bir şekilde ayrışarak bir yukarı yönlü hareketler görebiliriz aslında. Bu da aslında sadece Ethereum için iyi olacak. Ama Ethereum'un yükselmesi altcoin'lerde de en azından biraz toparlanma hareketi olur. Bu da aslında Bitcoin'den çıkış yapıp Ethereum ve altcoin'lerde yönelme olur. Bu yüzden aslında biraz daha Bitcoin düşüşüne sebebiyet verir. Bitcoin düşüşse hem Ethereum hem altcoin'lerde düşmesi sebebiyet verir. Aslında burada tamamen bir karmaşa çıktığını söyleyebiliriz aslında. Yani aslında ana parayı düşürüp alt dalları yükseltmek mantıklı bir hareket de değil aslında. Şu an içerisinde aslında Bitcoin'in daha çok talep görmesi, Bitcoin'in yükselmesi en azından alt tabandaki coin'lerin de yükselmesi daha kolaylık sağladığını da aktarmış olalım. Yine Elon Musk'tan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki her yayınımızda, iki yayınımızda bir galiba Elon Musk'tan bahsediyoruz değil mi Gökhan Bey? Yani iki yayında bir, aynen öyle. Şu an içerisinde konu tartışması olmaya başladı. Acaba Elon Musk X adında bir altcoin veya bir coin çıkaracak mı yönünde yorumlamalar yapıldı. Hatta bununla alakalı birçok dolandırıcı piyasalarda çıkmaya başladı aslında. Yani X Twitter coin veya X Dogecoin gibi altcoin'ler çıkmaya başladı. Aslında bunlar da dolandırıcılık yönünde çıkmaya başladı. Ve dün atılan bir tweette aslında, pardon 2 gün önce atılan bir tweette Elon Musk X ile alakalı herhangi bir proje çıkaracak mı bir sorusu yayınlamaya başladı ve Elon Musk bu tweetin altında yorum yaptı. Biz asla X adında bir kripto para veya hatta X'i geçtim hiçbir kripto para çıkarmayacağını yönünde bir açıklama yaptı ve burada tartışmaları sonlandırdı aslında. Son noktayı koydu aslında burada. O yüzden şu an içerisinde eski adıyla Twitter olan, şu an içerisinde X olarak değerlendirdiğimiz platform bir altcoin, bir kripto para çıkmayacak. Yani bunun dışında gördüğünüz X adındaki kripto paralara sakın aldırış etmeyin ve yatırım yapmayın. Bunlar tamamen scam projeler oluyor ve siz dolandırılır ve içerideki yatırımlarınız heba olur. O yüzden çok çok dikkatli olun. Yani Elon Musk bu konuda herhangi bir çalışma yapmayacak. Elon Musk'ın tek bir çalışması var. O da Dogecoin üzerine olacak ve Dogecoin üzerinde geliştirmelerini devam edecek, sürdürmeye devam edecek. Yani en azından yatırımlarınızı yapacaksanız scam proje olan X'ler değil, Dogecoin üzerine yaparsınız en azından Elon Musk'ı takip ederek o şekilde Dogecoin yükselişini takip edersiniz. Diğer şekilde sakın ama sakın onlara çıkan diğer haberlere inanmayın. Zaten Elon Musk bu noktada son noktayı koydu. Yani bunun dışında ekstra bir haberlere sakın ama sakın inanmayın. Ve bu haberlerini de bu şekilde sonlandırmış olalım. Ve teknik analiz tarafına geçmek istiyorum. Teknik analiz tarafında şu an içerisinde durgun hareketten bir Bitcoin hareketinin olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Haftalık kapanış ise şu an içerisinde yine maalesef bizim beklentimizin altında gerçekleşti. Bu da demek oluyor ki yine teknik anlamda da halen düşüş devam edeceğini söylüyor bize, aslında gösteriyor açık bir şekilde. Zaten etkenlerin de olumsuz geleceği net bir aşikar ortada. Özellikle ABD'deki enflasyon verisi ve üfe verisinin ise beklenti üstü gelmesi durumunda biz net bir şekilde yani 28.400 seviyesi zaten bu hafta içerisinde Perşembe gününe kadar gelir. Ve sonrasında 27.134 seviyesi akabinde zaten bu bölgedeki likidite bölgeleri temizlenir. Yani bu da aslında bize şu birinci likidite temizlenir ve akabinde zaten burada bir çok sağlıklı bir hareketler gerçekleşmez ve sonrasında fiyat hemen 26.200 ve 100 dolar seviyelerine kadar düşebilecek bir Bitcoin görülebilir. Bu hafta sonu olur ya da önümüzdeki hafta süreçlerde net bir şekilde görülebilir. Ama enflasyonun yüksek gelmesi, sonrasında üfenin de yüksek gelmesi durumunda bu hafta biz net 27.134 seviyesini çok rahatlıkla görebiliriz. Zaten şu an içerisinde bir fiyatlanma hareketi olacaktır. Zaten gelen sabah saatlerinde satışlar net bir şekilde görülebiliyor. Bu fiyatı yavaş yavaş aşağı yönlü çekecektir. Burada aslında bir direnme hareketleri olacak ama güçlü olmadığından dolayı çok rahatlıkla kaybedilecek ve akabinde zaten bizi bekleyen bu seviye olacaktır. Bunu da Bitcoin için bu şekilde söylemiş olalım. Ethereum tarafına gelecek olursak Ethereum biraz daha güçlü kalmaya devam etti aslında. Evet, Bitcoin'de şu an biraz daha satış ağırlıklı hareketler söz konusu. Evet, Ethereum'da da var ama düşüş oranlarına baktığımız zaman Ethereum direnmeye çalıştığını söyleyebiliriz aslında. Bunun da etkisi vadeli Ethereum ETF başvurularına kaynaklı aslında. Şu kısa süre içerisinde 12 adet Ethereum ETF başvurularının ortaya çıkması. Bu da Ethereum'daki hareketi biraz daha güçlü kalmaya neden oluyor aslında. Olumsuz hava olmamış olsaydı biz şu an Ethereum'da çok farklı bir yapıyı konuşuyor olacaktık. Aslında şu an 1915 seviyelerine doğru hareket eden bir Ethereum hareketi olabilirdi. O yüzden böyle bir durum maalesef yaşanmadı ama şu an içerisinde Ethereum'da da görünen durum söz konusu şu. Aslında grafikte bizim için 1855'te bir alıcı tepkisi yarattı. Ama Bitcoin'deki bu düşüş tekrar bunu geçersiz kılarak fiyatı buradan <clears throat> geçersiz kıldı ve şu an aşağı yönlü, yani 1816 seviyelerine doğru hareket edebilecek bir Ethereum hareketi söz konusu olur. Ama bu noktada yine bizim dikkat edeceğimiz nokta 1800, hatta şöyle bakayım da karışıklık olmasın, aynı 1813 seviyesinin altında bir dip kapanışı gelmezse Ethereum tekrardan bir 1855 denemesi yapabilir. Ama 1813'ün altında bir kapanış gelmesi biz 1800 seviyesini artık korumaya başlayalım. Yani o seviyeyi yavaş yavaş beklemeye çalışalım. O yüzden böyle bir dip kapanışı gelmesi doğal olarak Ethereum'da da aşağı yönlü hareketler oluşacaktır. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım ve son olarak da XRP'den bahsetmek istiyorum. XRP'nin son yükselişinden sonra maalesef bir toparlanma hareketi yaşayamadı. Hatta bizim için aslında en önemli etkenlerden bir tanesi de buradaki swing high tepesi, yani 85 cent seviyesiydi. Buradaki Buradaki hareketlilik yukarı yönlü maalesef gerçekleştiremedi. Yavaş yavaş bir önceki tepenin altında tepeler yaparak, yani aslında dip, daha şöyle söyleyeyim daha iyi anlarsınız. Bir önceki dibin altında dip kapanışları yaparak düşen bir trend oluşturdu ve bu düşen trend fiyatı ilk etapta 67 sent seviyesine kadar getirdi. Sonrasında fiyat burada bir konsolide olmaya çalıştı. Yani 67 sent seviyesinin üzerinde bir konsolide hareketi yapmaya başladı. Ama burada da çok sağlıklı olamadı. Çünkü bu noktada bizim yeni swing high noktamız bu noktaydı. O da şöyle söyleyeyim size 0.7525 seviyesiydi. Yani 75 sent seviyesiydi. Bu seviyenin de kaybedilmesi ve bunun üstünde herhangi bir swing high yapılmaması fiyatı net bir şekilde tekrar bu noktadan sonra aşağı çekti. Zaten buradaki swing high, yani yeni tepe noktamız bu noktalarda bir türlü aşılamadı. Sonrasında biz bu noktayı biraz daha geriye bıraktık. Daha farklı yükselişe görebilmek için, en azından bu noktalardaki hareketi buraya sergileyebilmesi için biz bu noktadaki bir swing high kapanış yapması istedik ama burada sadece iğne atarak gerçekleşti. Burada bir kapanışa gelmemesi fiyatı zaten yavaş yavaş buradaki konsolide hareketi güçsüz kalmaya başladı ve bu noktada satışlar gelmesiyle beraber fiyatı aşağı yönlü çekti ve şu an içerisinde hatta 61 sent seviyesine kadar düşen bir ripple hareketi görüldü. Ve bu hareket şu an içerisinde maalesef halen devam ediyor. Yani düşen bir trend net bir şekilde oluştuğunu görebiliyoruz. Bu bizi net bir şekilde şunu söyleyebilirim. 53 sent seviyesine kadar düşebilecek bir XRP hareketi olacaktır. Zaten bu hafta beklediğimiz beklentilerde gelişmesi durumunda 50 sent seviyesine kadar düşebilecek bir Ripple hareketi görülecektir. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Ama şu an içerisinde Ripple'da yukarı yönlü hareket edebilecek bir durum söz konusu değil. Evet, RSI'ye bakıyoruz. Şu an yerlerde bizim için alım sinyalleri veriyor ama maalesef buraya sadece inanmamak gerekir, kanmamak gerekir. Farklı argümanları koyup bunları da destekleyip ona göre hareket edin, daha sağlıklı olur. Yani sadece RSI ile hareket etmek çok doğru olmaz. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım ve yayınımızın da sonuna gelmiş olduk. Dediğim gibi bu hafta yine bizim için kritik olacak. Aslında en kritik gün ise Perşembe günü olacak. Bu Perşembe günü aslında Bitcoin için ya tamam ya devam olacaktır. Umarım gerçekten enflasyon 3.3 gelmez. En azından ya sabit kalır ya da düşük gelir. Bunun böyle gelmesinde piyasalarda bir rahatlama olur. Ama 3.1, 3.2 hatta 3.3 gibi veriler tamamen piyasayı aşağı yönlü çekecektir. Ve Fed tarafında iyice baskılar artmaya devam ederek piyasalarda baskı altında kalacak. Bu da panik oluşturacak piyasada, yatırımcılar tarafında satışlara gelecek ve piyasalarda aşağı yönlü hareketler göreceğiz. O yüzden bu haberleri, bu piyasayı çok çok yakından takip edin. Özellikle makroekonomik verideki takvimi çok çok iyi takip edin. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir